Merhaba arkadaşlar, Liverpool'la maç day'lere devam ediyoruz. Rakibimizi bekliyoruz. Bu sefer ikinci etkinlikteyim arkadaşlar. Bu sefer kanatlı sisteme döndüm. Sistemi değiştirdim. İkili forvet yerine kanatlı sisteme geçtim. Burada deneyeceğim. Mane'yi de kanada koydum ama bu sefer sağ kanada koydum. Jota da var bende. Jota'yı da sola aldım arkadaşlar. Normalde Jota'yı sağa koyunca çok düştü özelliği diye mecburen Mane'yi arkadaşlar sağa koydum. 92'ye kadar düştü. 96'dan 92'ye düştü. Sol açıkta da Jota'yı koydum. İleride Firmino var. Arkada Minamino var. Sadece sağ bek ve sol bek haricinde Liverpool takımını kurduk. Rakibe bakalım. Rakibin derecesini de göremedim arkadaşlar. Barcelona'yı seçmiş. Ansu Fati, Messi, Ronaldinho, Deco, Busquets, De Jong. Barcelona'yı kurmuş. Evet arkadaşlar, Barcelona'yı kurmuş. Kalecisi taşınan oyuncu. Standart oyuncuları da var ama tamamen full olarak Barcelona takımıyla maça girmiş. <clears throat> Tehlikeli bir rakip, bakalım maçın sonucu nasıl olacak. Ansu Fati'yi forvette oynatmış. Ansu Fati ve Messi'yi forvete koymuş arkadaşlar. Tehlikeli bir rakip, bakalım maçın sonucu nasıl olacak. Kanatlı sistemde çok nadir oynuyorum. Bakalım kanatlı sistemde nasıl bir performans sergileyeceğim. Jota'yı sola, Mane'yi de sağa koydum. Firmino'yla maça başladım. Beyazlar benim. Evet, top istedi Jota. Jota'ya gönderdik. Orada bir omuz darbesi Sergio Roberto'dan, faul var tabii ki. Roberto bodoslama girdi Jota'ya. Sol taraftan serbest vuruşu kullanacağız. Fabinho'ya. Alexander Arnold'umuz maalesef yok arkadaşlar. Şöyle Firmino'yu görebildik mi? Arkaya bir kaldırış yapamadık. Orada defans araya girdi. Ronaldinho ayak dışıyla güzel bir pas. Messi önüne aldı. Luke Shaw, Luke Shaw mu Messi mi? Luke Shaw mu Messi mi? Messi çıkarttım. Açtı ayağından. Evet. Açtı ayağından. Tam topa müdahale ederken kaleciyi çıkarttım. Yoksa güzel gidiyordu. Firmino'yu gördük. Firmino'dan köşeye gönderdik Shaw'un önüne. Big Shaw, Big Shaw, Luke Shaw, Luke Shaw'un ortası Mane. Mane vuramadı. Mane vuramadı. Top taça doğru gitti. Mane'nin zamanlaması biraz daha iyi olsaydı Luke Shaw'un ortası aslında iyiydi arkadaşlar. Geriye döndü Puyol. Pique'ye. Pique'ye baskı yapmayacağım orada. Deco. Deco'dan Busquets'e. Son anda ayak koyduk ama alamadık. Messi. Messi'den Ansu Fati'ye duvar pasına girmeye çalıştı. Olmadı.
Köşeye döndük. Minamino, Wijnaldum, Jota. Jota'dan güzel hareketler. Duvar pasına girdim. Son anda bir müdahale. Fabinho, Roberto Firmino, Minamino atarsın onu. Minamino vurdu, direkten döndü. Jota tamamladı ve 1-0 oldu. Minamino arkadaşlar gerçekten iyi bir ofansif orta saha oyuncusu. Ceza sahası içine bayağı fazla giriyor. Oraya da aramalar yapıyor arkadaşlar. Bu da işimize yaradı. Firmino, Salah'ı gördük. Salah sol ayağını aldı. Geçemedik orada. Bir plase bırakacaktım. Jota'ya doğru bir pas. De Jong. De Jong uzun oynadı yine. Messi arkaya kaçtı. Luke Shaw aldık onu. Çok güzel. Gomez'de top. Kötü bir kontrol yaptı Messi. Minamino. Minamino'dan Firmino'ya. Orada Pique araya girdi. Tekrar aldık topu. Tekrar o aldı. Orada bir karambol yaşandı. Deco'dan bir kaldırdı topu. Güzel. Gomez'e çarptı. Wijnaldum'a çarptı. Pasları bize çarpıyor. Messi'yi gördü. Messi'den Ansu Fati'ye duvar pasına girmeye çalıştı. Kestik duvar pasını. Cafu. Fabinho kaçman lazım orada. 2 saattir neyi bekliyorsun Fabinho? Ara pasını atmaya çalıştı. Aldık topu. Şöyle açalım köşeye. Mane'den kötü bir pas. Ondan da kötü bir pas geldi. Bir gol de atmam lazım. 1-0 yetmiyor. Aldık topu Minamino'yla. Çok güzel. Jota kaçtı. Jota'nın önüne güzel bir top ama Sergio Roberto da orada. De Jong'a verdi. De Jong'a bak, Fabinho'yla bastık, alabildik mi? Uzaklaştırıyoruz o topu. Minamino'ya geldi mi? De Jong yine orada. De Jong her yerde. Jota ile alamadık. Ronaldinho Deco'ya verdi. Ansu Fati. Güzel paslaşmalar. Açtı ayağından. Abi Firmino ile buluşturamadık. Geçmedi yine. Rakip baskı yaptı. Deco vurur. Ve golü de yedik arkadaşlar. Güzel bir plase golü yedik. Orada çıkarken yakalandığımız topta aslında Salah Mane sağ tarafta arkadaşlar. Çok iyiydi. Az önce Salah dedim. Bir önceki etkinlikle karıştırdık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Salah'ımız yok maalesef. Köşeyi gördük. Jota'dan <clears throat> Minamino'ya kafa pasıyla Sergio Roberto'dan alamadık. De Jong ortaya oynadı Busquets. Orada bir pas hatası yine bizde kalmadı. Evet, bizde kaldı şimdi. Minamino'nun önüne verdim. Minamino'dan Puyol aldı. Fabinho alabilirsin onu ve ilk yarı 1-1 tamamlandı. Güzel maç, çekişmeli bir maç oluyor. Bir gol daha bulabilseydim daha çok rahatlayacaktım ama Deco'nun golüne engel olamadık. Sağ tarafta Mane, solda Jota arkadaşlar. <clears throat> Oynuyor. Messi ile maça başladı rakip. Tek paslarla geldi. Duvar paslarıyla. Çıkamadık oradan. Minamino'dan bir hata geldi. Messi'den güzel hareketler. Bir çalım daha. Ansu Fati. Ansu Fati'nin önüne son anda ayak koyduk.
Hızlı bir şekilde çıkmak istiyorum. Kötü bir pas. Kötü bir pas. Ronaldinho'dan geriye bir pas. Pique, Busquets. Deco'nun topunu kestim. Matip. Matip alamadı. Ronaldinho'da kaldı. Ansu Fati'ye bir pas. Önünü kestik Gomez'le. Uzaklaştırdık. Orada bir hata olmasın. Direkt Messi'ye geldi top. Ansu Fati vurdu. Yine engelledik. Şimdi sakin bir şekilde Jota'ya doğru kaldırdım topu. Jota kendini gösterdi. Önüne aldı. Çok güzel. Hadi oğlum. Son anda Pique araya girdi. Fabinho. Fabinho mu? Ronaldinho çok güzel bir hareketle topa uzandı. Ansu Fati. Ansu Fati'ye bir omuz darbesi. Yine dokundu topa. Son anda kalecimiz aldı. Şöyle sağ tarafa açalım. Mane top istedi. Orta bomboş. Ortaya gönderdik. Firmino, Jota. Tekrar Jota'nın önüne bıraktım. Alırsın onu. Alamadık. Rakip araya girdi. Duvar paslarını engelledi. Deco. Deco'dan güzel bir hareket ama yemedi. Tekrar geriye döndü. Gelişi güzel bir top. Direkt rakibe gitti. Şu an biz vursak gitmez kendi oyuncumuza. Çok güzel paslaşmalarla geldi. Şutunu çekti. Kaleci alırsın onu. Top sanki defansa çarptı gibi. Kornere gitti gibi. Rakip korner atışını kullanacak. Aynen. Ronaldinho ile korneri kullanıyor. Ortaya döndü Alba'ya. Alba sol ayağıyla ortaladı. Bir kafa direkten döndü. Güzel bir korner pozisyonu, bir kaleci daha. Pozisyonu anlatamadım neredeyse. Çok fazla baskı yedim. Şimdi çıkalım. Mane'ye verdik. Tekrar Fabinho'ya. Mane'yi kaçırmaya çalıştık. Güzel. At topu içeriye geçmedi. Güzel defans yapıyor. İleriye, ikinci yarı ileriye çıkamadık neredeyse. Şöyle biraz daha rahatlayalım. Ortaya açtık topu. Rakip bayağı bir baskı kurdu. Wijnaldum tek top. Jota'ya. Abi Jota topa bakıyor. Adama bakıyor neredeyse. Aldık köşeye. Tekrar Mane'ye verdik. Ortadan Minamino'ya doğru bir top. Mane kaçtı. Mane'den güzel orta gelir mi? Güzel orta geldi. Orada Deco'da kaldı. Deco bile defansına yardıma geldi. Uzun oynadı. Messi'ye doğru. Geçti Gomez'i. Messi önüne aldı topu. Sol ayağında top. Messi'yi indirdik ve dışarıda mı içeride mi? Bakalım penaltı mı? Kırmızı kart. Kesinlikle kırmızı kart gelecek. Aa, sarı kart verdi. Sarı kart verdi. Pozisyon dışarıda mı içeride mi? Bakalım. Evet, dışarıdaymış. Dışarıdaymış arkadaşlar. Messi arkaya bayağı güzel sarktı. Şöyle bir yedeklerimize bakıyoruz. Yedeklerde burada Milner var ama ofansif orta saha değil arkadaşlar. Minamino yoruldu. O yüzden ofansif orta sahaya Liverpool harici bir oyuncu alacağım. Normalde Liverpool'dan bir oyuncu koymam lazım ama maalesef Liverpool'dan orta saha oyuncusu var. Buraya ofansif orta sahada koyacak oyuncum yok. O yüzden şuraya Nedved'i koyayım. Nedved'i uzaktan şutlarını deneyeceğim Nedved'in. Del Piero'yu koyacaktım ama Nedved'in uzaktan şutlarını denemek istiyorum. Tabii şuradan golü yemezsek tam Ronaldinho'nun yeri.
Tam Ronaldinho'nun yeri, bakalım. Ronaldinho atabilir. Ayarı güzel verirse goldür arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar çizdiğiniz yaya göre değişiyor. Evet, Maradona ile kullanacak. Aslında normalde ne yapıyorsun? Normalde Ronaldinho'nun yeri orası. Aynen değiştirdi tekrar. Vurabilirse goldür. Vurdu ve net bir gol arkadaşlar. Zaten pozisyonun yeri penaltı gibi bir şey. Ronaldinho attı. Gol sevincini de bize izletiyor tabii ki. Tekrar izleyelim. Çok güzel vurdu. Kalecinin alma şansı yok. Aslında Gomez'i de götürdüm oraya. Gomez de kaçırdı topu. 2-1 oldu. 1-0 öne geçtik ama koruyamadık. Firmino'ya doğru doldurdum. Orada bir hata, bir hata. At onu içeriye. Defanstan hatayı değerlendirdik arkadaşlar. Defansın hatasını değerlendirdik ve Firmino'yla golü bulduk. 2-2 oldu. Çok kızmıştır kendine. Kendine çok kızmıştır. Kurnazlığını kullandı Firmino ve 2-2 oldu. Şimdi son 5-6 dakika içinde bakalım neler olacak. Gol atan kazanır. Mane'nin önüne çok güzel bir top. Mane ile güzel orta gelir mi? Çok kötü bir orta yaptı. Sağ tarafa aldım onu ki sağ ayağıyla güzel ortalar yapsın diye ama bu çok kötü. Pasları, ortaları çok kötü. Firmino kaçtı. Firmino'ya bir top. Arkasa Nedved. Abi oradan şut çekebilirdim. Yapma be. Galibiyet golü gelecekti orada. Yine bir şansımız var. Nedved'i gördük. Şöyle köşede Cafu bomboş. Cafu'yu kaçırdım. Cafu'dan güzel orta gelir mi? Ve korner. Maçı bitirdi hakem. Hakem maçı bitirdi. 2-2 bitti arkadaşlar. Şu korneri kullanıp az önceki pozisyonda Firmino'yla şut da çekebilirdim. Şut çekmedim maalesef ve maç 2-2 bitti. Çekişmeli güzel bir maçtı. 2-2 bitti. Kazanamadık ama olsun arkadaşlar. Güzel, zevkli bir maçtı. Siz de beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.